Hayırlı vakitler. Ee, bu videomda size kaktüs anahtarlığın yapımını göstereceğim. İlk önce söylemek istediğim bir şey var. Kanalıma destek için abone olup yorum ve beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz ve yeni videolar için de bana da motivasyon olur. Ve e, yaptıklarınızı Marifetli Tığım Instagram hesabımdan bekliyorum. Ee, oradan da story'imde, sayfamda sizlere yer vermek isterim. Ee, şimdi hemen başlayayım yapımına. İlk önce saksısıyla başlıyoruz. Şöyle bir odaklayayım. Sihirli halkamızla başlıyoruz. Sihirli halkamın içerisine altı sık iğnemi yapıyorum. Evet, daha sonra sihirli halkamı kapattım. Şimdi ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra bir sık iğne çekiyorum. Ve şimdi ikinci sıramdayım. Tüm e, sık iğnelerime çift batıyorum. Hepsine çift batıyorum. altı defa. Daha sonra bakın burada bir zincir yapmıştım yani. Fazladan bir tane oluyor. Bu fazladan olan hep gidecek. Yani bu ne, neden fazladan çıktı diye kafanız karışmasın. Bu fazladan olanın içine batıp en son ilmek kaydırma yapıyoruz. Sırayı kapatıyoruz yani. Daha sonra bir sık iğne çekip e, tekrar normal e, yani her zamanki yaptığımız gibi devam ediyoruz. Şimdi üçüncü sıramdayım. Bir sık iğne bir arttır yapıyorum. altı defa bir sık iğne örüyorum, bir arttırıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bu en son ilmek kaydırmayı yapıp her sıra sonunda ilmek kaydırma yapıp daha sonra bir zincir çekme işlemini ben normal ördüğümde yapmıyorum ama bu kaktüs saksısını Instagram'da bir arkadaşımdan gördüm. Şurasını mesela düz dur, nasıl düz duracağını. Onun da şu an ismini hatırlamıyorum. Size sayfaya etiketleyeyim onu da. Oradan görürsünüz. Ee, yani ilk başta benim de biraz kafam karıştı. Burada fazladan bir sık iğne oluyor çünkü.
Ama onu direkt şey görün. En son bakın yaptım bir sık iğne bir arttırma işlemini yaptım altı defa. Fazladan bir tane oluyor. Onun içine direkt ilmek kaydırma sırası gibi düşündüm ben yani. Ee, şimdi bu sıramda kaç sık iğnem oluyor? iki, dört, altı, sekiz, on, on sekiz, on dokuz sık iğnem oldu. Şimdi ilmek kaydırmamı yaptım en son. Bir dakika. Tamam. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir zincirimi çektim. Şimdi bu sırayı da tekrar yine arttırmalarımızı aynı yapacağız. Fakat sık iğne değil, e, tekli trabzan yapacağız. Doluyorum. Sıradaki sık iğneme battım ve hepsini üçlü çıkardım. Bu, bu işleme tekli trabzan deniyor. İki tane örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Hepsini e, tekli trabzan olarak doladım, battım, bir düz ördüm. Evet, ikinci düzü ördüm. Şimdi bu sırada arttıracağım. Tekrar bir düz, iki arttırıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar geliyoruz. Hemen bir geleyim şuraya. Evet, sıra başıma geldim. Elimde yirmi beş sık iğnem var. Şimdi en son şu ilmek kaydırmalı yaptığım sık iğneyi şöyle ilmek kaydırmamı yapıyorum. Ve bu şekilde tabanımız bitiyor. Şimdi iki, dört, beşinci sıradayız. beşinci sırada artık şu tarafa geçiyoruz. Saksıyı oluşturmaya başlıyoruz. Evet, e, burada bloğ olarak öreceğiz. Şu alt teni kalacak. Üst teninden bu şekilde düz bir şekilde öreceğiz. Şöyle bloğu zaten hepiniz biliyorsunuzdur diye varsayıyorum. Bilmiyorsanız eğer kanalımda e, bu terimleri açıklayıcı videolarım da var. Bir inceleyin. Daha sonra tekrar bu videoya dönüp kaldığınız yerden devam edin, olur mu? Şimdi sıra başına geleyim. Evet, sıra başıma geldim. Şimdi dört sıra düz bir şekilde öreceğim. Hiç arttırmam, eksiltmem yok. dört sıra örüp geliyorum. dört sıra yirmi beş sık iğneyi düz bir şekilde öreceğim. Evet, dört sıra ördüm. Şimdi e, neresindeyim? Bakın şu kenarında ters sık iğne yapacağım. Ters sık iğneyi de e, Instagram hesabımda da gösterdim. Oradan da bakabilirsiniz. Reels'lerde vardı birinde.
Şöyle tüm sık iğnelerimi ters sık iğne olarak başa kadar gideceğim. Daha sonra saksımız bitecek. Hemen başa kadar gideyim. Evet, ters sık iğnelerimi bitirdim. Şimdi en son burayı da ilmek kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Ve burada ipimizi biraz uzun keselim. Şöyle ipimi uzunca kestim. Ee, burada gözlerimizi takalım. Şimdi gözleri yedi ve sekizinci sıralar arasına kaç ilmek bırakmışım? üç ilmek bırakarak takacağız. iki, dört, altı, sekiz. Şöyle geçiremedim. Ben bunları bir takayım. <laughs> Yapamadım. Evet, bu şekilde taktım. Şimdi burada bir işlem yapmamız gerekiyor. Bakın şu şekilde göz e, çok içe kalıyor. Bunları kaybetmem gerekiyor. Çünkü elyaf doldururken e, çirkin bir görüntü oluyor o zaman. Şimdi bunu ikisini yakacağım. Diğer oyuncaklarınızda da bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bastırınca bakın o çıkıntı hiç olmuyor. O zaman elyafı daha pürüzsüz bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Şimdi ben öbürkünü de yakayım. Bu kuruyunca, ay soğuyunca çıkacak burada. Ha, çıktı bakın. Şu şekilde. Bunu deneyin. Güzel yöntem. Evet, bu şekilde yaktım. Şimdi bunları şöyle bakın ne kadar pürüzsüz oldu. Şimdi bu bir kenarda dursun. Şimdi şu toprak kısmını yapalım. Hemen ipimi değiştiriyorum. Aynı şekilde sihirli halkayla başlıyoruz. Ve içerisine altı sık iğne yapacağım. iki, dört, beş, altı sık iğne yaptım. Kapatıyorum. İlmek kaydırmayla ilk sık iğnemi aldım. Şimdi altı tane çift batıyoruz. İlmek sayımızı on ikiye çıkartacağız.
Şimdi sıra başıma geldim. Bir ör bir arttır yapıyorum. İlmek sayımı on sekize çıkartıyorum. Burada dikkat ettiyseniz sıra başlarına geldiğimde hani bir zincir, ilk önce ilmek kaydırma yapıp her defasında bir zincir çekiyordum ya daha sonra. Burada artık onu yapmamıza gerek yok. Düz bir şekilde örüyoruz. O sadece saksının tabanının düz durması içindi. Burada öyle bir şeye gerek yok. Şimdi geliyorum sıra başıma bir düz bir arttır olarak. on iki on sekiz sık iğne var burada elimde. Şöyle bakayım. Bir sıra düz bir şekilde öreceğiz on sekiz sık iğnemizi. Arkadan gelen tavuk ve horoz sesleri için kusura bakmayın lütfen. <laughs> Evet, bir sıra düz gittim. Burada şimdi ilmek kaydırma yaparak sıramı bitiriyorum. Burada ipi kısa kesebilirsiniz. Şöyle buradaki ipi de gizleyin. Bu şekilde. Evet, arkadaki şu uzunları da keselim. Toprak kısmımız da bitti. Şimdi bu da burada dursun. Ee, şu an kaktüse gelelim. İlk şu büyüğünü yapalım. Hemen bu ipimi de alayım. Sihirli halkayla aynı şekilde başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğnemi yapıyorum. beş, altı tane sık iğnemi yaptım. İlmek kaydırmayla kapattım ve ikinci sırama hemen geçtim. Hepsine çift batıyorum. İlmek sayımı on ikiye yükseltiyorum. Evet, üçüncü sırama geldim. Bir sık iğne, bir arttır yapıyorum. İlmek sayımı kaça? on sekize yükseltiyorum burada da. Bir sık iğne, bir arttır yaparak sıra başıma geliyorum, geliyorum. Bir dakika.
Evet. Şimdi e, iki, dört sıra düz bir şekilde öreceğiz. Burayı on sekiz sık iğneyi dört sıra düz bir şekilde örüyorum. Hemen öreyim. Evet, dört sıra ördüm. Şimdi iki, dört, altı, yedi, sekizinci sıraya geçtim. Bir ör, bir azalt yapıyorum. Bir sık iğne düz örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bu şekilde ilmek sayımı on ikiye düşüreceğim burada. Hemen sıra başıma geleyim. Evet. Ee, bir düz bir eksilt yaptım burada. İlmek sayımı on ikiye düşürdüm ve iki sıra düz öreceğim. Hemen iki sıra düz öreyim. Evet, iki sıra düzümü de ördüm. Şimdi ne yapacağım? Ee, şöyle kaç öreyim? beş, dört defa dört sık iğne örüyorum. üç, dört sık iğne ördüm. bir kestim. Bir dört sık iğne daha örüyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne bir daha ördüm ve tekrar kestim. iki, dört, tam sıra başımdayım zaten. Ee, şimdi ilmek kaydırma yaparak şeyimizi, kaktüsümüzü bitiriyoruz. Ee, bu büyük olan kaktüs. Bunu da biraz ipi uzun bırakın dikmek için ve içini de elyafla doldurmayı unutmayın. Hemen diğer parçayı da tarife geçiyorum. Şimdi küçük kaktüse geldik. Hemen onda da altı e, sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, dört, altı. Hepsine çift batıyorum. İlmek sayımı on ikiye yükseltmiş olacağım böylelikle. Şimdi bir sıra başıma geleyim. Evet, sıra başıma geldim. Ee, şimdi üçüncü sıramda bir ör bir arttır yapıyorum ve ilmek sayımı on sekize yükselteceğim. Bir ör bir arttır işlemini altı defa yapıyoruz.
Hemen tekrar sıra başıma geleyim. Evet, on sekiz sık iğne var şu an elimde. Üçüncü sıramdayım. Şimdi iki sıra düz bir şekilde öreceğiz. Arttırmamız, eksiltmemiz yok. Hemen iki sıra öreyim. Evet, iki sıramı ördüm. Şimdi bir ör bir eksilt yapıyorum altı defa ve sık iğne sayımı on ikiye düşüreceğim. Bir ör bir azalt olarak bu sıramda dönüyorum. Evet, ilmek sayım şu an on iki. Ee, ve bir sıra düz öreceğim. <clears throat> Bu sıramda bir sıra düz çıkıyorum. Hemen döneyim. Evet, burada biraz elyaf katacağım buna. Örmesi zorlaşıyor çünkü. Elyafı çok sert basmayın. Onu önereyim. Şöyle biraz yumuşak olması iyi. Şimdi dört ör, dört sık iğne düz, bir tane eksiltme işlemini yapacağım iki defa. üç, dört tane düz ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört sık iğne düz ördüm. Bir tane eksilttim ve ilmek kaydırmayla kapatıyorum. Ve bu ipimi uzun kesmeye gerek yok. Kısa kesebilirsiniz. Şu ipi güzelce saklayın içine. Şöyle. Başka hangi parçamız kaldı? Kurdelamız kaldı. Kurdela veya papyon, hangisini yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Anneler günü için hazırladığım için şöyle kurdelalı olsun. Şimdi bir sihirli halkamı yaptım bakın. iki, üç sık iğne çektim. Yanlış, üç sık iğne değil, üç zincir. <laughs> Sihirli halkamı yaptım. iki, üç sık iğne diyorum yine ya. Zincir çektim, doladım. Sihirli halkamın içerisinde yapıyorum bu işlemi ve üçlü trabzan yapıyorum iki defa. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekip yine sihirli halkamın içerisine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Dolayıp iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
Daha sonra bir, iki, üç zincir çekip tekrar sihirli halkamın içerisine battım. Ve bakın şurada asıltmak için ipimiz var. Şu şekilde bunu asılınca şöyle kurdelam çıkıyor zaten. Daha sonra burada ne yapacağız bakın. Şimdi elimizde şöyle şuranın daha pürüzsüz olması için bakın şu ipi buradan geçirin içinden ve asılın. Evet. Şimdi burada kesebilirsiniz. Evet, elimizde iki tane ipimiz kalıyor. Bunu ne yapacağız? Şu kurdelanın düz yüzünden, ay geçiremedim. Düz yüzünden şöyle ortadan bu kalan iki tane ipi çıkarın. Daha sonra bunu şu iki yaprak gibi kısımlarından birini bu taraftan, birini de bu taraftan geçiremedim. Geçirin arka ters kısmına. Şimdi burada bir düğüm atın ve bu düğümü en yani görünmez şekilde burada saklayabilirsiniz. Yani öbür türlü çirkin bir görüntü oluyor. Şimdi burada keselim. Tamam. Evet. Şimdi tüm parçalarımı yaptım. Bunun içine de elyaf dolduracağım. Ve diğer videoda görüşürüz. Bu videoma beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ee, diğer videoda da dikiş kısmını göstereceğim ve hediyeniz hazır.